Her Telden Gündem kanalından hepinize merhaba. Tayland'da eski polis memuru olduğu belirtilen bir kişi kreş bastı, çoğu çocuk, 34 kişiyi öldürdükten sonra intihar etti. Tayland'ın kuzeydoğusunda Nong Bua Lam Phu eyaletinde bir kişi kreşi basarak rastgele ateş açtı. Silahlı saldırı sonucu çoğu çocuk en az 34 kişinin hayatını kaybettiği aktarılırken, onlarca yaralı olduğu bilgisi paylaşıldı. Polis Sözcü Yardımcısı Archon Kraitong, en az 34 kişi hayatını kaybetti, ancak birçok yaralı var, sayının artmasından endişe ediyoruz, dedi. Tayland basınında eski polis memuru olduğu belirtilen kişinin kimliği ve fotoğrafı paylaşıldı. Saldırganın kısa bir süre önce görevden alındığı açıklandı. Yerel medyada yer alan haberlerde saldırgan için bir uyarı ilanı yayınlanırken, en son Bangkok'ta 6499 plakalı beyaz bir araçta görüldü. Silahlı ve çok tehlikeli olduğu düşünülüyor, denildi. Vatandaşlardan gerekli durumlarda ihbar etmeleri istendi. Reuters'ın son dakika olarak duyurduğu habere göre, zanlı, silahlı saldırının ardından eşini ve çocuğunu öldürdükten sonra kendini öldürdü. İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.